Ökkeş gel. Gel buraya, ye yemeğini. Çabuk ye yemeğini. Geç ye yemeğini. Yemeğini ye. Kedileri bana bırak sen. Kedilerden çok korkuyor namussuz. Önüne bak, önüne. Buradakine göz dikme. Öndeki yemeğe bak. Ökkeş sen yemeğini ye oğlum. Sen yemeğini ye, tamam, yemeğini ye. Oğlum yemeğini ye sen. Gel buraya gel. Gel buraya. Çabuk gel. Ökkeş gel buraya. Tamam gel. Ye yemeğini. Şşş, gel buraya. Tamam hadi gel. Ökkeş. Yemeğini ye. Çabuk. Oğlum yesene yemeğini.